Doktorlar o henüz altı aylıkken karaciğer nakli şart dediler. Anne babasıyla akrabalarının organları uymayınca Tamer bebek üvey annesi sayesinde hayata tutundu.
İyileştin mi sen burada?
Bursa'da yaşayan Suriyeli Eljodu çiftinin oğluna altı aylıkken karaciğer yetmezliği teşhisi kondu. Hastanede tedavisine başlanan Tamer'in iyileşebilmesi için karaciğer nakli olması şarttı. Annesinden kan uyuşmazlığı, babasından da obezite sebebiyle organ nakli yapılamadı. Aile hastaneye Suriye'de de akrabaları olduğunu iletti. Valilikle iletişime geçildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de devreye girmesiyle minik bebeğin Suriye'deki akrabalarından doku örnekleri alındı. Ancak aile bireyleri de nakil için uygun olmayınca bu kez üvey anneden doku örneği alındı. Testler sonucu küçük Tamer'in kan bağı olmayan üvey annesiyle dokuları uyumlu çıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Göç İdaresi'nin işbirliğiyle Türkiye'ye getirtilen üvey annesinden alınan karaciğer parçasıyla Tamer bebek hayata tutundu.
İlk başta Allah'a şükrediyoruz, sonra hastanedeki çalışanlara, tüm doktorlara, yardımcı olanlara, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye de minnettarız.
Aynı. Aynı.
Birinci yaş gününde yapılan nakil sonrasında uygulanan beş aylık tedavi sonucu da sağlığına kavuştu.
Daha önceden yapamadığı birçok aktiviteleri, sosyal bağlantıları kurabiliyor. Hatta neredeyse heceleyecek. Zaten e, sosyal gelişimi I Q'su da iyi olan bir çocuktu. Bu çocuğa böyle bir şans verebildiğimiz için, hayata tutunan, canla başla yaşamak isteyen bu çocuğu yaşattığımız için biz çok mutluyuz.
Hastanede kontrollere giden minik Tamer'in sağlık durumu oldukça iyi.